Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber yıldız yapacağız. Yıldız motifimizi yapacağız. Şimdi ben önceden bir tane pembe yaptım. Şimdi lila rengini yapacağız. Ya eğer bir kalın ipiniz varsa yani çift yapmanıza gerek yok. Benim ipim biraz ince olduğu için ben çift kullanacağım. Şimdi bir sihirli halka oluşturuyorum. Şöyle bir saniye biraz yukarı çekeceğim. Bir sihirli halka. <clears throat> İki zincir çekiyorum. 1, 2. İpimi doluyorum. Sihirli halkamın içine trabzan yapıyorum. İkili trabzan. İpimi üstüne atıp sihirli halkanın içine koyuyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar İpimi dolayıp sihirli halkamın içine koyup ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu trabzanlardan tam 18 tane, şu zinciri saymıyoruz. İlk iki tane zincir çekmiştik ya, o zinciri saymıyoruz. 16 tane yapıp gelelim arkadaşlar. 16 tane. Şimdi ben 16 tane yapıp geldim arkadaşlar. Şu ipimizi çekiyoruz. İlk başta yaptığımız ipimizi sıkıca çekiyoruz. Bu kadar yeterli. İlk yaptığımız zincirin tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar göstereyim. İlk yaptığım zincirin tepesine batırıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Şimdi 5. zincirime batıp ilmek kaydırma. Tekrar 4. batıp normal trabzan.
İpimi doluyorum. 3 tane oldu ya. Üçüsünden birden çıkaracağız. Yalancı trabzan deniliyor. Şimdi tekrar ipimi dolayıp ilk iki yaptığımı batıp ikişer çıkarıyorum. 1 2. Şimdi tekrar ipimi iki kere doluyorum. İlk yaptığıma batıp üçer kere çıkarıyorum. 1 2 3. Şimdi bir zincir değil, iki değil, üçüncüye batıyorum. İlmek kaydırma. Bu arkadaşlar. Şimdi tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi tekrar 5.'ye ilk 5 yaptığıma batıp ilmek kaydırma. Sonra 4'e batıp normal sık iğne. Şimdi ipimi dolayıp yalancı trabzan üçüsünden birden çıkarıyorum. Şimdi tekrar ip dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar ipimi iki kere doluyorum. İlk yaptığım zincire batıp 3 defa çıkarıyorum. 2 3 1 2 3 3'e batıyorum. İlmek kaydırma. Şimdi tekrar arkadaşlar 6 tane zincir çekiyorum. 3 4 5 ve 6. İlkine ilmek kaydırma. İkincisine normal sık iğne. Şimdi üçüncüsüne normal ipimi dolayıp üçünden birden çıkarıyorum. Tekrar ipimi dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar ipimi iki kere doluyorum. En sona 3 kere çıkarıyorum. 1 2 3. zincire batıyorum. İlmek kaydırmayla kapatıyorum. <clears throat> 6 tane zincirimi çektim. İlmek kaydırma. Normal sık iğne. Üçüsünden birden çıkarma. İkili trabzan. Üçlü trabzan. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3'e batıyorum. Hoppa. 6. İlmek kaydırma. Normal trabzan. Yalancı trabzan. İkili trabzan. Üçlü trabzan. 1. Pardon, bu olmadı. 1, 2 ve 3. Tam şu üçüncü zincire batıp ilmek kaydırma. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle arkadan şu ipimi içeri alacağım. Şöyle ikisini bir bağlayacağım. Sıkı bir düğüm oluşturdum. Şimdi kesiyorum.
Anne çocuğu yandı.
Bir de arkadaşlar şöyle hafif böyle genişletelim. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere.